Tekrar söyleyeyim. Bu ekonomik kriz değil, ekonomik kriz değil. Bu bütün dünyanın maddi manevi çöküşü ve cehenneme doğru gidiyorsunuz. Adresinizi iki bin dörtte FETÖ'cüler İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda tespit ettiler. Yedinci hükümde görülüyor. Çırılçıplak göründüğü adrese hepinizi gönderecekler. Bir müddet sonra her şey kontrolünü kaybedecek. Son seti de bilerek Süleymancı cemaatine açtırdılar. Bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok edebilmek için öyle bir an gelecek ki bütün dünya kıyametin koptuğunu zannedecek. Bu zaten onun alarmını veriyor. Koskoca ülkeyi yediniz bitirdiniz. on tane inançlı vatansever çıkmadı. Burada şunu var ya, bir devlet büyüğü görsün kıyameti koparır. Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Bu alarm verilmiş. Bu ülkeyi ve bütün insanlık büyük bir tehlikede diye. Siz ne yaptınız? Destek mi verdin? Yok vallahi, hepimiz suculuk buculuk adı altında gelirimiz rantımız kesilmesin diye adamı öldürmek için seferber oldunuz. İyi halt yediniz derler.